Merhaba arkadaşlar, şu anda e, Atina'nın en büyük ve en bilindik e, caddelerinden biri olan e, Leoforos Alexandras Caddesi'ndeyim. Tam arkamda Panathinaikos Stadyumu var. Tabii buradaki ağaçlardan e, görünmüyor. Şöyle e, dışarıdan gösteriyorum ama Panathinaikos e, büyük bir takım ama A E K kadar büyük bir takım değil tabii ki. Bunu da belirteyim. <laughs> Evde oğlum <laughs> linç etmesin. E, tam karşıda bir bina var. Bu bizim e, prosfigika dediğimiz, yani e, mülteci. Ama bu prosfigika kelimesinin kullanılış amacı e, Türkiye'den e, gelen Rumlarla ilgili bir kelime. Biraz e, şu anda da sanırım e, içeride mülteciler kalıyor. Biraz e, buradaki pankartları görmenizi istiyorum. E, burası e, böyle bir bina, eski bir bina. Yunanistan'daki demokrasiyi anlatmak için gerçekten çekiyorum burayı. Burada gerçekten bir ifade özgürlüğü var. Bu da kanıtı. Burası Prosfigika dediğimiz yer. Bunun tam yanındaki bina Agios Savas Hastanesi. <laughs> Onun yanında da kocaman gördüğünüz bina Atina'nın genel e, polis binası. İşte polis binasının yakınındaki e, yerde de e, şöyle e, bir pankart asılabiliyor. Yunanistan'a ilk e, geldiğim zaman, bu arada e, Panathinaikos Stadyumu'nun duvarlarını da göstereyim. E, Türkiye'den ilk geldiğim zaman e, bu tarz bir demokrasi e, özgürlüğü e, gerçekten e, inanamadığım bir şeydi. Muhafazakar büyüdüm yani. Biz de terkos suyu içtik. Burası üçüncü numaralı kapı Panathinaikos Stadyumu'nun ve Leoforos Alexandras.